Hanımefendi durun, ne yapıyorsunuz? Bırakın beni. Kendimi atacağım. Peki hanımefendi, neden kendinizi atıyorsunuz? Yani neden intihar ediyorsunuz? Çünkü bu ailede kimse beni sevmiyor. <laughs> Ağlamayın lütfen. Evet, yani size bir yurt bakar. Hayır, ben ailemi istiyorum. Kendimi intihar edeceğim. Allah'ım, günahlarımı affet ya Rabbim. Seni çok seviyorum. Ne olur kendimi intihar ediyorum diye beni cehenneme sokma. Amin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Hanımefendi! Hanımefendi! İyi misiniz? Hanımefendi! Olamaz. Ölmüş. Tüm uğraşlara da, tüm çabalara rağmen kurtarılamayan Elena hayatına son verildi. Beni seven olsaydı kendimi intihar etmezdim.